2024 yılı içerisinde 1745 tane kısırlaştırma ameliyatı yaptık. Bunun dışında başkanım tedavilerle birlikte toplam 8440 tane hayvana müdahale ettik.
Bu geçen seneye göre kıyasladığın zaman
Geçen seneye göre toplam 7000 civarıydı. Bu sene ise 8000'i geçtik başkanım.
emeğinize sağlık.
Sağ olun başkanım. Sahiplendirme oranı baya baya arttı. %100'lere yaklaştı.
Canlarımızın 62 tanesini sahiplendirmiş durumdayız. Tabii bu oran geçen yıla göre iki katı artmış durumda. Bu sayının artarak devam etmesini diliyoruz. Ayvalık halkından bu hassasiyeti bekliyoruz. 2025 yılında da Ayvalık Belediyesi olarak sokak hayvanları konusunda gerekli hassasiyeti gösteriyoruz ve yakın zamanda da zemin çalışmalarını yürüttüğümüz, inşallah inşaatına da başlayacağımız yeni bir barınağımız olacak.
Yılın
Tabii ki Ayvalık Belediyesi'nin personeli, yine Mutlu Patiler Derneği ve bu konuda duyarlılık gösteren yurttaşlarımızla yapmış olduğumuz çalışmaların sonucunda bu rakamlara eriştik. İnşallah 2025 yılında da bu ortaklaşa projeler ve bu çalışmalarımızı da daha yukarılara çekeceğiz.